Tabii birçok açıdan aslında Menbiç çok önemli bir bölge. Coğrafi ve stratejik konumu açısından bakarsak, yine demografik açıdan baktığımızda da önemli olduğunu görüyoruz. 2014 sayımlarına göre, Suriye'nin kendi yaptığı merkezi sayımlara göre 100 binden fazla nüfusu vardı. Kırsalıyla birlikte bu rakamın çok daha fazla olduğunu biliyoruz. Yine devrimden sonra bölgenin nüfusu gittikçe artmıştı. Bu bölge 2012 yılında Suriyeli muhalifler tarafından kontrol ediliyordu. Rejim güçleri buradan çekilmek durumunda kalmıştı. Ancak 2014'te DAEŞ'in bölgeye geldiğini biliyoruz ve ardından da Amerika Birleşik Devletleri'nin PKK'ya verdiği destekle oluşturulan bir angajman söz konusuydu. Suriye Demokratik Güçlerini oluşturmuşlardı. Bunların bu bölgeyi hedef almaya başladığını gördük. Özellikle PKK'nın Suriye tasavvurunda Menbiç çok önemli bir yerdi. Çünkü Fırat'ın hemen batı yakasında kendileri için bir kale konumunda olacaktı. Afrin'le bu bölgeyi birleştirerek kantonlar arasında toprak bütünlüğünü sağlamış olacaklardı. Yine bunun ötesinde Tişrin Barajı'na yakınlığı açısından da çok önemli bir bölgeydi. Bu bölgeyi ele geçirebilmek adına ciddi anlamda etkinlik gösterdiler. Bölgede Menbiç Askeri Konseyi'ni oluşturdular. Amerika Birleşik Devletleri'nin çok yoğun hava desteğiyle bazı rakamlar da var. Mesela koalisyon güçleri tam 968 tane hava saldırısı düzenlemiş PKK'nın bölgeyi ele geçirebilmesi için. Çok sayıda bu saldırılarda sivil de Menbiç'te de hayatını kaybetti ve nihayetinde DAEŞ'le bir anlaşma yaparak ona koridor açarak bu bölgeyi ele geçirmeyi başardılar. PKK açısından bu bağlamda önemli. Türkiye açısından ise tabii PKK'nın bölgede toprak bütünlüğünü sağlamasının engellenmesi açısından önemliydi. Fırat Kalkanı Harekatı'yla aslında temelde Cerablus bölgesi, Azezbab derinliği hedeflenirken aynı zamanda Menbiç'te hedeflenmekteydi. Ama o dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nin yine sahada görünür olması, Amerikan Özel Kuvvetleri'nin özellikle Sacır Nehri'nin hemen güneyinde Menbiç'te PKK ile Türkiye arasında bir kalkan oluşturması, Rusya ve yine rejime bağlı güçlerin de Arima bölgesine konuşlanmasıyla Türkiye bu bölgeyi o dönemde hedeflemekten vazgeçti. Nihayetinde biz Fırat Kalkanı Harekatı ile 2000 kilometre karelik bir alanı terörden özgürleştirmeyi başarmıştık. Menbiç de buna dahil olsaydı toplam 4000 kilometre karelik geniş bir alan kurtulmuş olacaktı. PKK'nın bir şekilde artık Fırat'ın batısındaki hayalleri tamamen yok edilmiş olacaktı ve bu bölge Suriyeliler açısından da bir güvenli bölge haline getirilecekti. Ama bunlar tabii hem Amerika Birleşik Devletleri'nin devreye girmesi hem o dönemde Rusya ve rejimin devreye girmesiyle bir şekilde ötelenmiş oldu. Şimdi Türkiye elbette çok net bir şekilde doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan ağzından Menbiç'i hedefleyeceğini, ne pahasına olursa olsun buradaki terör örgütü de tüm unsurlarıyla birlikte elimine edilecek dedi. Bunu çok net bir şekilde ortaya koydu. Afrin Harekatı'nın oluşturduğu yeni dalgayla birlikte de artık Menbiç'te PKK'nın tutunabilmesi çok zor gözüküyor. Amerika'da bu gerçekliği gördüğü için kendisini yeni gerçekliğe adapte edebilmek adına Türkiye ile müzakerelere başladı. Şimdi bu süreci işte Dışişleri Bakanlığı düzeyinde, teknik komiteler düzeyinde görüşmelerin devam edeceğini ve nihayetinde Menbiç konusunda tarafların anlaşacağı öngörülüyor.